O zaman bu şarkıyı söylemeyeceğim. Hmm. Kim arıyor lan? Deli loy, deli loy. Oğuzhan Koç mu? Oğuzhan. K O Ç. Oğuzhan Koç'un en iyi şarkısı kesinlikle Gitsem Diyorum'dur. Aksini iddia eden de Acılar dinliyordur. Siz illa bunu istiyorsunuz ama. Uzun oldu gideli sen ne de koydu. Bunu istiyorsunuz. Yüzde yüz yani, ben biliyorum. Ama ben bu şarkıları pek böyle şey yapmıyorum ya. Ne bileyim yani, içimden gelmiyor söylemek. Kesin bunu. Nereye gitti? Gitti. <laughs> Ay kafayı yiyeceğim. No bir kronik. Beni bağlar, beni sana bağlar. Rol icabı ağlıyorsun, real hip hop online. Sinir stres offline. Eh yani galiba sanırım şarkı istemiyorsunuz artık. Öyle bir şeyler oldu. Size böyle açıp kısa bir şarkı yayını yapmak istemiştim. Sadece bu kadar da. Bir hasretlik yüzüm vardı, içimde bir yüzüm vardı. Söyleyecek yüzün var mı? Görmüyor, çıldıracağım. Off söyle. Off söylemek istemiyorum. Kesinlikle. Onu da söylemeyeceğim. Onu da söylemeyeceğim. Onu da söylemeyeceğim. Onu da söylemeyeceğim. İstemeyeceğim, söylemeyeceğim. Ne söyleyeyim? İyi ya, ben kendi kafama göre söyleyeyim o zaman.
Bilemedim. Sadece öyle durmak istedim bir an. Bay bay. Uyuyanlara görüşürüz. Elif abla kapıda çantasını unutmuş. Nasıl ya? <laughs> Tamam, ne yapayım? Hadi gel vereyim o zaman. Elif ablam kapıdaymış. <laughs> Nasıl olur ya bu? Bir hasret denizinde. Zuzu mu? Teşekkür ederim. Nerede ama? Nerede unuttun kız? Ha, burada. Feryadımdan. Cem Adrian. Ha, kül. Cem Adrian kül. Anladım. Tuğçe Kandemir. <laughs> Nasıl unuttun? Bir istiridyenin kıymetli incisini sakladığı gibi korurum seni bir armağan gibi. Oo, hepsi birbirine girdi. Kış güneşinde altın kirpiklerin çok derin derin. Ben şarkı söylemiyorum. Sö- söylüyorum söylüyorum. Tam böyle mırıldandığım şarkıları alıp edit yapıyorsunuz. Arkadaşlar, diğerlerini boşuna mı söylüyorum? Şimdi bana söylememi istediğiniz kıyak bir şarkı söyleyin. Ben de size o şarkıyı icra edeyim. Ay.
Külü bilmiyorum. Şark, e, şarkının hepsini bilmiyorum. Of söylemiyorum bir. Git, git neydi? E, Emrecan Nalbantoğlu gitme söylemiyorum iki. Kardeşim bir şey söyleyeceğim. Burada herhangi bir rol yapan var mı? Yani burada bir rol yapan varsa o da ben değilim yani. Gözünün önünde çok roller dönüyor. Sen sanırım roller dünyasında yaşıyorsun. Ben burada sadece açtığımdan beri şarkı söyledim ve ağzımdan herhangi kötü bir şey veya herhangi başka zor bir cümle çıkmadı. Yani roller dünyasında yaşamaya devam et bence. Geri dön roller dünyasına. Burası gerçek biraz çünkü. Sadece şarkı söyledik yani. Yani düşman olmak için sebep aramayın arkadaşlar. Salak salak şeyler. Moralimi bozdun gene bak. Tip. Rollerde yaşamaya devam mı? Yaşamaya devam. Artık kendimi böyle sansürlüyorum. Bebeğim çok yakışıklı. Teşekkür ederim hayatım. Dur bakalım. <coughs> Duyguda sahtecilikten almışlar seni. En az beş yıl yer misin? Ah, ah. Bu topa çıktım üstelik golü de attım bu sefer ama sen hemen offside'ı vermişsin. Ne söyleyeyim? Ama kardeşim bir şey söylemeyi de bir şey söyleyecek bir şey de bırakmadınız ki. Ne söylesem? Evet. Ne kadar rolcü varsa hepsine boydan. Aynen öyle. Ben de katılıyorum. Eğer eğer azıcık şu kadar rol yapan varsa, ne kadar bu kadar rol yapan varsa hepsine boydan, tamam mı? Ama sen ama sen boydan, ben değil. Ben kendimi öyle iğrenç şeylere şey yapmam. Kesinlikle sen yap. Tamam, rolcüye boydan, tamam mı? Sen ama ben değil. Başkası veya bir başkası değil. Sen. Ama emin ol benimle karşılaşmayacaksın. Living life. Bu ne demek? Yani bir şarkı mı? Tantaşçı. Saçmalama ne olur. Aa o bir dakika lan. Saçmalama ne olur. Burada var mıdır acaba? İnşallah vardır. Amin. Allah'ım lütfen olsun.
Aa, bu şarkı çok güzel. <clears throat> Ya arkadaşlar saçma saçma şeyler yazmayın ya.
Seni benden almaya
Çok çok kalın sanki ha. Eh.
Ne gücüm yetmez. Şu yaralı kalbime benim de gücüm yetmez. Seni benden almaya senin de gücün yetmez. Şu yaralı kalbime benim de gücüm yetmez.
Bu çok sanırım. Çok kalın bu. Oha, bu çok bağırtıyor. Niye bu kadar bağırtıyor? Oo kardeşim sen uçmuşsun.
Anlamasan da beni, dinlemesen de olur. Başkasını sevemem. Saçmalama ne olur. Anılar kilitli mi sana? Resimler deli gibi bana. Allah'ım da şahit buna.
Bir şey söyleyeceğim. Bu şarkıyı bağırmak gerekiyor. Söylemeyeyim ya daha fazla. Vallahi bir şey söyleyeceğim. Ama ne söz olursa böyle farklı bir anlam çıkabiliyor. Ne söyleyeyim ama mini mini bir kuş mu söyleyeyim? Kurbağanın kopan kuyruğundan mı bahsedeyim? Ne söylememi istiyorsunuz arkadaşlar? Yani saçmalamayın. Madem. Madem değil. Neydi? mister Boss teşekkür ederim. Gözlük için teşekkür ederim. Hmm, hmm, TikTok'un gönderdiği kutuyu açmadım. Günlerdir öyle duruyor. Karslı Online ne güzel bir ismi var.
Nurettin Rençber mi? Bu bayağıdır hiç neredeyse söylemedik Nurettin Rençber'den. Bakayım bildiğim şarkısı elbet vardı. Kars'tayken çok seviyordum ve söylüyordum. Bakacağım. Üzmüşler cellatı ya. Ne, ne var ki Nurettin Rençber'in en çok beğenilen? Ne bileyim en, en bilinir bu olabilir sanki.
Mağrur bir
Yani bunu çok kişi bilmiyordur büyük ihtimalle ama.
sordum seni yıldızlara, ay ışığına. Dediler tam bin yıldır görmedik onu. Sordum kadim kitaplara, tozlu raflara. Dediler o bizden önce buralardaydı. Mağrur bir uçurum oldu kalbim. Sen gittin gideli buralardan. Ayrılık ne yaman bir ateştir. Ne olur dön gel Ezo. O Ezo, Ezo, yalnızlık ezime zor. O Ezo görmüyor gözüme zor.
O ezo tutmuyor dizime zor. Tükendim dön gele zor. O ezo yalnızlık ezime zor. O ezo görmüyor gözüme zor. O ezo tutmuyor dizime zor. Tükendim dön gele zor.
Ne oldu? <laughs>
Ah, ah.
Kredi kartı istiyorum. <clears throat> Kadar teşekkür ederim. Direkt şeye gireyim efkarıma. Oha güzel bir şey çıktı bak gördün mü? Nereden nereye?
Bir fırtına tuttu bizi deryaya kardı.
Ah, bu bizim kavuşmalarımız ah yarim mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. Mapushanede yata yata yanlarım çürüdü. Of pencereden baka baka yarim ela gözler süzüldü.
Teşekkür ederim. Ben kapatıyorum ya. Valla burnum tıkandı. Daha da söyleyemiyorum. Ben kapatıyorum. Sizi kocaman öpüyorum. Vallahi kapatıyorum. Beyza teşekkür ederim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kocaman öpüyorum. Hepinizi kalbinizi yerim. Ee, bir şeye falan kafamı falan taktım yok. Sadece biraz e, garip zamanlar geçiriyorum. Veya hiç kimsenin mutluluğuna da göz dikmem. Zaten hiçbir zaman da dikmedim. Kimsenin de bir şeyine bir şey yapmadım yani. O yüzden hani şu an bu algıyı kendiniz yaratıyorsunuz. Ben bir şey yapmıyorum. Şarkı söyledim sadece. O yüzden sizi öpüyorum. Vallahi yandım. Ne diye ya? Ben kapıyorum. Sizi de çok öpüyorum.
Ben gidiyorum. Sizi de çok seviyorum. TikTok ödülüm. TikTok ödülüm şey, algı yapmak istesem zaten yaparım yani. Bu basit bir şey. Diğer gerizekalılar gibi belli ederek yapmam bunu. Ya Allah belanı vermesin. Bu, bunu kim koydu? Sanırım ben kedi alacağım. Bu birincisi. İkincisi ya böyle, böyle bir şeyle uğraşacak halim yok şu anda cidden. Yani böyle bir şeyle uğraşacak halim yok. Sadece açıp yayın söyledim. Ne kadar da zoruna giden varsa bir dahakine zoruna gitmesin inşallah. Yani bir kötülüğümüz yok kimseye. Sadece şarkı söyleyip kapattık. O da siz istediniz diye açtım yani. D M'lere baktım. Siz istediniz diye açtım.
Gitmediğini söylesem de yaşanmayacak hayallerim yaşar beynimin en derinlerinde.
Sizi çok seviyorum.
Belki de kimin kim gelirse hayatım kimin ellerinde, gerilerinde.
Kendinize iyi bakın.
Bu herif delinin teki çünkü derken yüzüne bulaştı. Dediğim Tanrı yazdı diye kaçmak değil ki, yenildi gitti ve geri gelmedi. Bu yalnızlığa çığlığı
Anlıyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ olun. Gene ne diyeyim yani. Hadi bay bay.
Bağım kopmaz. Yüzünü gece yapan sonbahar.
Yani bazı şeyleri neyse. Siktir. Bazı şeyleri söylemek istemiyorum kendini suçlu hissetmeyin diye ama kapatıyorum ben. Bye bye. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Uhu. Herkes her şeyin farkında valla. İşte kusura bakmayın. Bye bye.